İhsan Bey!
Şimdi olmaz İrfan, çok meşgulüm.
Size sizi ne kadar takdir ettiğimi söylemek için geldim.
İrfan! Böyle şey kapıdan söylenip kaçılır mı? Ne ayıp. Gel içeri, gel, gel, gel. Diğer hayranlarıma katıl.
Azizim, sizi televizyonda seyrettim ve karar verdim ki siz gerçek bir halk kahramanısınız.
Öyleyimdir, üzerinize afiyet, evet.
İhsan hadi anlat artık.
Madem çok ısrar ediyorsun anlatayım Sevincim. Ya bu sabah sanki içime doğmuş gibi atladım benim şampiyona, dedim şu dükkanları kontrol edeyim bakayım ne oluyor ne bitiyor. Ver elini Gültepe. Tam arabayı park edeceğim, bir de ne göreyim? Bir çığlık.
Çığlık mı gördün? Nasıl becerdin onu?
Ben görürüm. Ben koskoca halk kahramanıyım, ben görmeyeceğim de kim görecek? Neyse, ben bu canhıraş çığlığı duyunca önce şey zannettim. Birisi Menekşe'yi makyajsız gördü zannettim. <laughs> Baktım değil, adamın biri kadının birini yan kesiyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Yan kesicilik yapıyor Sevincim kadını. Sonra ben tabii sessizce arabayı yanaştırdım. Arabadan atladığım gibi yan sokaklara. Kaldım, nasıl gidiyorum? Çöp tenekesinin arkasına saklandım, seyrediyorum. Birdenbire gökyüzünü kara bir bulut kapladı. Kocaman bir gölge. Baktım ne göreyim?
Yan kesicinin diz kapakları.
Diz kapağı be. Hayatımda gördüğüm en vahşi, en kocaman adam.
Korkmadın mı baba ya?
Ne korkacağım ya? Ben korkuya bir tarafımla gülerim be Başar.
Bırak şimdi bir tarafını, sorun oldu.
Ondan sonra baktım adam kadıncağızın kolunu bükmüş yan kesmeye çalışıyor. Bir an ben o kadıncağızla göz göze geldim ve aniden bir kaplan kesildim. Panter gibi yerimden fırlayıp doğru adamın üstüne nasıl geçiriyorum ama midesine. Pata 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 pata. O koca goril gibi adam dizlerinin üstüne çöktü. Yalvar yakar bana diyor ki abi ben ettim sen etme, yapma abi diyor. Baktım gözlerine, acıdım ya, o da insan evladı. Son bir tane vurayım dedim, bir geçirdim. Adam 2.80. Ne ikisi? 5.80 yerde. Ya baktı bana dedi ki abi dedi, sen büyük adamsın be dedi. Sonra aynen nakavt. Olay budur.
Bravo İhsan Bey. Bravo.
İhsan sen gerçekten bir kahramansın.
Kesinlikle. Yani azılı bir suçluyu hem de silah kullanmadan tedavülden kaldırdın ya.
Başar, senin kaçırdığın bir şey var. Ben doğuştan iki tane muhteşem silahla donanmışım. Bir yıldırım bir de şimşek.
Seninle gurur duyuyorum İhsan. Çok az insan senin yaptığını yapmaya cesaret edebilirdi. Zaten yan kesiciler de buna güveniyor.
Ha bak bu doğru. Geçenlerde televizyonda gösterdi. Kadının tekini bıçakla delik deşik ettiler de hiç kimsenin kılı bile kıpırdamadı.
Biliyor musunuz, bu olay bana kuzenim Saadet'i hatırlattı. Efendim Saadet bir gün.
İzninizle ben banyoma kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Hayatta bunu size söyleyeceğim aklıma gelmez ama keşke sizin gibi insanların sayısı çok olsa.
Teşekkür ederim.
Ayrıca o muhabirin söylediklerine de katılıyorum.
Kahramanlığım konusunda mı?
Hayır, karamürsel sepeti olmanız konusunda.
Neyse. Efendim kuzenim Saadet o kadar.
Baba helal olsun vallahi ya. Yani bak açık söyleyeyim. Senin yaptığını senin yerinde olsaydım hayatta yapamazdım.
O da senin bahtsızlığın Başar. Anana çekmişsin.
Evet evet, anana çekmişsin diyor ya. İşte bakın Saadet aynı.
Lafını unutma İrfan.
Beyefendi nasıl unutayım? Tekrar ede ede ezberledim canım.